Sıfır yaştan doksan dokuz yüz yaşına kadar geçerli bir spor.
Besyocuların yanından geçtiğinde şöyle bir havasından geçilemez bir durum oluyordu. Bunun nedeni nedir? Bunu sormak istiyorum.
Eyvahlar olsun. <laughs> Şöyle bir laf vardır. Yabancılar rekor kırmak için yüzer, Türkler boğulmamak için yüzer diye. Bu bizim hep böyle kanayan yaramız olmuştu. Akran zorbalıklarına kadar giden bir durum oluyor bu.
Şöyle bir gelenek var. Suya atalım çocuk boğulmasın, kendi kendine yüzmeyi öğrenir diye.
Ee, altın bilezik verdiler. <laughs> Aileme teşekkür ediyorum. <laughs> Mutlaka hayatlarında spor olması gerekiyor.
Kesinlikle. Hey yo, Koltukta Kim Var'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Çağla Balatlı. Hoş geldin Çağla, nasılsın?
Hoş buldum Sanemciğim. Sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Çağla Balatlı yüzme antrenörü, aynı zamanda beden eğitimi öğretmeni. Bugün bize yüzmeyle alakalı, çocukların yüzme gelişimiyle alakalı, antrenmanlarla alakalı ve yüzme korkusunu, su korkusunu nasıl yeneceği hakkında bilgi verecek. Bize yüzme antrenörü olmak nasıl bir meslek, bir günü nasıl geçiyor, bunun hakkında bilgi verir misin?
Tabii ki veririm. Ege Üniversitesi mezunuyum bu arada. Üçüncü kademe yüzme antrenörü mezunuyum. Geçmiş yıllarda da profesyonel yüzücüydüm. Yüzme gerçekten zor bir spor, bireysel bir spor. Bir voleybol, basketbol ya da işte futbol gibi bir takım sporu değil. Bireysel olarak yapılan bir spor. Beni tercih edenler daha çok yüzme takımında olanlar tabii ki var. Ama daha çok böyle su korkusu olan, yeni yüzmeyi öğrenmek isteyen, yetişkin ve çocuk olmak üzere bir kitlem var. Ve bunlarla günümü planladığım zaman mutlaka zamanlamaya çok önem veriyorum.
Hı hı.
Çünkü günde on derse dahi girmişliğim oluyor. Ve bunların zamanlamasını çok iyi ayarlamam gerekiyor.
Hı hı.
Kimisi bazen kısa sürebiliyor, kimisi uzun sürebiliyor. E, elimden geldiğince zaten ben direkt haydi atlıyoruz suya, yüzüyoruz, hoppidik hoppidik şeklinde değil de daha çok böyle ilk derslerde özellikle güven üstünden ilerliyorum. Ve büyük bir sabır gerekiyor buna. Hem velinin hem benim hem karşıdaki öğrencinin sabırla ilerlemesi gerekiyor. Günüm güzel geçiyor. Çocuklarla birlikte oluyorum daha çok. Yaş gruplarım küçük.
Hı hı.
Ee, onlarla deşarj oluyorum. Yorgunsam yorgunluğum gidiyor inanın. Tabii ki gün sonunda yorgunluğumu hissediyorum.
Evet.
Ama çoğu zaman keyfim yerinde olmadığı zaman derse girip çıktığımda oh iyi ki bu dersi yapmışım dediğimi çok biliyorum. Ders sırasındayken yorgunluğumu hissetmiyorum. Galiba ben bu mesleği seviyorum. <laughs> Ve bana iyi geldiğini düşünüyorum. Güzel geçiyor genel olarak yüzme antrenörlüğü, yüzme öğretmenliği.
Zaten başarılarının devamı diliyorum. Bizim seni yazın görme ihtimalimiz yok. O dersten bu derse gerçekten koşuyor oluyorsun.
Doğrudur.
Muhtemelen aileler tarafından da bir güven oluşturmak çok önemli oluyor. Çocuklarına emanet ediyorlar sonuçta sana.
Tabii ki.
Ee, böyle bir durumda mesela bir çocuğun e, suya olan korkusunu, yüzmeye olan korkusunu ya da belki bazen çocuklar ailesinden dahi bir tık ilk defa uzaklaşıyor oluyorlar. Bu korkuyu nasıl aşıyorsun çocukla beraber?
Bahsettiğim gibi ilk derslerim kesinlikle güven üstünden geçiyor ve oyun üstünden geçiyor.
Hı hı.
Veliler de zaten bu tarzda ilerlememi istiyor. Ben dahi kendi çocuğumu bir eğitim yerine götürdüğüm zaman ilk onlara güvenmelerini ve oyun oynamalarını istiyorum açıkçası.
Hı hı.
Ben de bir anne olarak anaç yaklaşıyorum ve çocuğum ve velinin ne istediğini bilerek ilerliyorum.
Hı hı.
Ve bu bir can.
E, aileleri bana canlarını emanet ediyorlar. Kimisi başında izleyebiliyor, kimisi izleyemiyor. Kimisinin anneannesi, babaannesi bakıyor aileler çalıştığı için. Ve o canlar bana emanet. E, ilk derslerimde dediğim gibi güveni sağlıyorum. Bu güveni de kendimi onlara sevdirerek, kendilerini suda bana rahat bırakmalarını sağlayarak ilerliyorum. Daha sonrasında oyunlarla da elimden gelince onlara yüzmeyi öğretmeye çalışıyorum.
Süper. Çocuklarda spora başlama yaşı ideal olarak sence kaçtır?
Buradan Ege Üniversitesi <laughs> öğretmenim vardı, Bahtiyar Özçaldıran, ona selam olsun.
Hı hı.
Bahtiyar hocamın ilk derslerine girer girmez yaptığı şey şöyle bir aşağıdan yukarıya doğru bir eğim vardı. Aşağısı sıfır yaş, eğimin sonunda yüz yaş, doksan dokuz yaş diyeyim size. Bizim yaptığımız meslek sıfır yaştan doksan dokuz yüz yaşına kadar geçerli bir spor. Çocuk biliyorsunuz ki suda doğumlar inanılmaz meşhur ve anne karnında da suyun içindeler zaten. Ve gerçekten sıfır yaşından yüz yaşına kadar yapılabilecek tek spor. Ben tabii ki işte yeni doğmuş bir bebeği hadi havuza atalım, hadi suya atalım, yüzsün şeklinde değilim. Ama kesinlikle bebekleri rahatlattığını düşünüyorum. Bu yüzden dediğim gibi sıfır yaşından yüz yaşına kadar yapılabilecek tek spor yüzme.
Hı hı.
yüz yaşı diyorum, yüz yaşındaki bir, seksen yaşındaki bir bireyin de haydi atlayalım, yüzelim şeklinde değil de onlara bir fizik tedavi olarak da düşünülebilir. Bir kuvvetlendirme olarak, esneklik olarak her bakımdan rahatlatıcı etkisi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Seninle aynı zamanda öncelikle yüzmeyi bilmek, yani çocukların yüzmeyi öğrenmesi üzerine konuşacağız. Sonra da sporculuk üzerine konuşacağız.
Olur.
Şimdi çocukların yüzmeyi öğrenmesiyle beraber bana hep söylediğim bir şey var. Çocuklar işte şu sıralamayla şu şekilde sporlar yapmalılar.
Hı hı.
O yaşları bizimle paylaşır mısın? Hangi yaşlarda hangi sporu yapmalılar?
Doğduğu zamandan beri yüzme tabii ki hayatlarında olabilir ama verim alabildiği yaş grubu, komutlarımızı aldığı dönem, yani iki üç yaş arasında yüzme derslerine başlayabilirler, yüzme eğitimi alabilirler ve baby gymler başladı bu dönemlerde.
Hı hı.
Bebek jimnastiği olarak da geçiyor. Jimnastik yapabilirler ve bale, jimnastik, yüzme bunları yapabilirler. üç yaş, beş yaş arası. beş yaşından sonrasında yavaş yavaş artık toplu branşlar minik minik başlayabilir. Top atmalar, top tutmalar, top yuvarlamalar, ilerleyen topu yakalamalar, doğru kolları çekiş ve koşma hareketleriyle daha sonrasında toplu branşlar başlayabilir.
Hı hı.
Toplu branşları da daha çok böyle altı yedi yaşlarda öneriyorum. Kızlar voleybol daha çok tercih ediyor, erkekler basketbol.
Hı hı.
Tenisi mutlaka hayatlarında olabilir altı yedi yaşlar arasında. Ama dediğim gibi profesyonel sporculuk yüzme için beş altı yaşlarda artık sabitleşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Geçici bir süre olarak yapalım, bitirelim şeklinde değil. Profesyonel olacaksa beş altı yaşlarda başlayıp devamını sağlamak gerekiyor. Jimnastik mutlaka hayatlarında olması lazım.
Hı hı.
Şöyle bir laf vardır. Yabancılar rekor kırmak için yüzer, Türkler boğulmamak için yüzer diye. Bu bizim hep böyle kanayan yaramız olmuştu. Çünkü şöyle, yabancılarda bahsettiğim gibi temelden başlıyor eğitim.
Hı hı.
Jimnastik eğitimi alıyorlar, kuvvet eğitimleri alıyorlar, işte atletizm eğitimleri alıyorlar ama Türkiye'de yüzücüler sadece yüzdüler. Herhangi bir top tutmadılar, bir pilates topuyla etkinlik yapmadılar ya da bir koşu etkinlikleri yapmadılar.
Ve bunlar da sadece yüzerek ne yazık ki ülkemizdeki durumu ortaya çıkartıyor. Evet, biz boğulmak <laughs> için yüzmüşüz gibi oluyor.
Hı hı.
Şimdi yeni yeni bilinçleniyor. O yüzden yeni yeni isimler duyuyoruz. Umarım doğru şekilde ilerler ülkemiz.
Ee, şimdi şöyle toparlayacak olursak, eğer çocuklarınız milli bir sporcu olmayacak olsa dahi, hayatına sporcu olarak devam etmeyecek olsa dahi, kişisel gelişimi, bedensel gelişimi, motor becerileri için iki ile beş yaş arasında yüzme, jimnastik, bale.
Jimnastik, bale.
Bu üçünden destek alabilirsiniz. beş yaşından sonra da artık hani kendisinin biraz da tercihine bağlı olarak ne sporu istediğine, işte toplu branş olabilir, takım sporu olabilir ya da işte tenis ya da profesyonel yüzme, bu şekilde olabilir. Karar verdiği branşla devam etmesi gibi düşünelim.
Doğrudur, evet.
Süper. Az önce söylediğin çok önemli. Gerçekten biz boğulmamak için yüzmeyi öğreniyoruz. Hatta şöyle bir gelenek var. Suya atalım çocuk boğulmasın, kendi kendine yüzmeyi öğrenir diye. Ama bunun çok fazla çocuğu aynı zamanda sudan uzaklaştırdığını, su korkusu yarattığını, yüzme, boğulma korkuları yarattığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Senin de muhakkak karşına bu şekilde yetişkin olabilir, çocuk olabilir, öğrenciler gelmiştir diyelim. Sen bu su korkusunu nasıl yeniyorsun?
Tabii ki geldi. Hiç unutmuyorum. Narlıdere'de bir öğrencim vardı. İlk dersimizde biz sadece parmağımızı suya sokmuş. Parmağını suya sokunca çocuk istifralar ediyor, kusuyor, ayılıyor, bayılıyor. İnanılmazdı yani. Ama onuncu dersinde çocuk suyun altına dalıp suyun dibinden oyuncak çıkartıyordu. Aile kenarda <laughs> gözyaşlarıyla beni izliyordu. Nasıl yendik? Tabii ki büyük bir sabırla. Hem ailesinin hem benim sabrımla, tabii ki çocuğun duruma çok iyi yaklaşması gerekiyor.
Hı hı.
Maddi boyutu da var hep bahsettiğim gibi. Yani çocuk beş dakika suya ya girdi ya girmedi, parmağını soktu çıkardı ama aile <laughs> maddi karşılığını tabii ki veriyor.
Tabii.
Bunlar da önemli şeyler çünkü ülkemizde biraz ekonomik olarak da durumlar sıkıntılı gidiyor biliyorsunuz. Kesinlikle sabır çok önemli ve burada biraz da öğretmene iş düşüyor. İlk dersten çocuğa yaklaşım çok önemli, güven çok önemli.
Hı hı.
Bana güvenmesini sağlıyorum. Gerekirse dışarıda onunla etkinlikler yapıyorum. Beni sevsin, bana güvensin ve suda kendisini, onu asla bırakmayacağımı bilsin. Özellikle ben bunu çocuklara çok dile getiriyorum. Suya girdiğimde korkusu olsun veya olmasın, seni bırakmıyorum, seni asla bırakmayacağım.
Hı hı.
Bırakacağım dersem ancak bırakırım. Bunun da zamanı var, ben biliyorum zamanını ya da sen bırak dersen bırakırım şeklinde ilerliyorum. Ya da işte ellerini tutuyorum, sen kendin istediğinde bırak, istediğinde tut. Benim ellerim burada hep seni bekliyor şeklinde. Yani çocuk bana güvendikten sonra zaten otomatikman iş çözülüyor. Çünkü suyun kaldırma <laughs> kuvveti var.
Tabii.
Aslında zaten panik yapmazlarsa, kendilerini sıkmazlarsa su onları kaldırıyor. Tamamen nefesle de bitiyor olay. Nefes çalışmalarına çok önem veriyorum.
Hı hı.
Nefesi de çözdükten sonra hiçbir sıkıntı kalmıyor.
Benim şöyle bir anım var açıkçası. Çocuklukta, e, bir arkadaşım boğulmaya başladı. Çünkü ayağı kaydı ve suya düştü. Sonra ben onu kurtarmaya çalışırken, halbuki ben yüzmeyi biliyorum. Onu alıp kucaklayıp götürmeyi planlıyorum ama asla öyle olmadı. Mesela tam önüne geçtim. O beni de batırmaya başladı. Böyle olunca mesela dışarıdan birisi geldi, bizi kurtardı.
Tabii. Hı hı.
Şimdi böyle bir şey yaşandı diyelim. Buna nasıl bir şekilde yaklaşılması gerekiyor?
Kesinlikle sakin olması gerekiyor. Öncelikle su yutup yutmaması çok önemli. Panik olduğu zaman da aynı şekilde. Çünkü dediğin doğru. Bir kişi yüzmeyi bilsin, öbür kişi yüzmeyi bilmesin.
Hı hı.
Yüzmeyi bilmeyen de yüzme bileni batırmaya müsait.
Can kurtaranlık eğitimi çok önemli. Bence herkesin alması gereken bir eğitim.
Hı hı. Burada önemli olan öğretmenimize, yani eğitmenimize güvenmek. Ama bunun için de aynı zamanda eğitmenimizi araştırmamız gerekiyor. Ee, çocuğumuzu teslim ettiğimiz, gerektiği zaman kendimizi teslim ettiğimiz eğitmenimizin yeterli kademede olması gerekiyor. Böyle bir durumda sabırlı bir şekilde yüzmeyi öğrenmesi, su korkusunu yenmesi için çocuğumuza, yetişkin bireyimize destek olmamız gerekiyor. Ama yüzme öğrenmek çok çok önemli bir şey. Çünkü zaten ülkemizin her yanında su var. Bu yüzden gecikmemek ve çocukluktan belki de mümkünse yüzmeyi öğrenmek gerekiyor. Ama oldu ki geciktik. Ama oldu ki belli bir yaşa eriştik, gerekli korkularımız var, zamanımız kısıtlı ya da belli bir nedenden dolayı öğrenemedik. Öğrenmenin belli bir yaşı var mı?
Tabii ki yok. Hem yüzebilirler hem öğrenebilirler. Tabii ki bu sağlık da önemli.
Hı hı.
Sağlığı el verdiği sürece. Tabii ki e, yüzme bilmeyen, yüzme korkusu olan velilerim de oldu, öğrencilerim de oldu. Onlar da dediğim gibi güvenle yaklaşmak çok önemli. Oyunlarla yaklaşmak çok önemli. E, elimden geldiğince onları sakin tutmaya çalışıyorum. Çünkü kendilerini sıktık. Şu an keşke bir su ortamı olsa da göstersem size. <laughs> Kendimizi sıktığımız zaman suyun dibine doğru batıyoruz. Yani istediğin kadar yüzücü ol, istediğin kadar profesyonel ol. Kendini sıktığın anda hop su seni aşağıya doğru çekiyor. Ama kendini rahat bıraktığın zaman hiç kımıldamasan dahi su seni suyun üstüne tutuyor. İlk gösterdiğim şey öğrencilerime bu da oluyor. Rahat olduğu sürece su zaten bizi kaldırıyor ve bunun üstünden de teknik çalışmalar başlıyor. Nefes çalışmaları çok önemli. Çünkü başı suyun içerisinde duruyor. Nefesi bittiği zaman panik halinde olmadan dışarıya çıkıp nefes alması gerekiyor. Bunları doğru taktiklerle, doğru tekniklerle verdiğin zaman herhangi bir sorun kalmıyor. Belirli bir süreçleri de var tabii ki bunun. İlk derste ben hiçbir zaman şöyle bir şey söylemedim. İlk derste sizin çocuğunuza yüzme öğreteceğim ya da ilk derste yüzme öğreneceksiniz diye bir şey asla söylemedim. Çünkü amacım ilk derste yüzme öğretmek değil. Benim amacım bahsettiğim gibi ilk derste bana güvenmelerini sağlamak, suya güvenmelerini, suyu sevmelerini sağlamak. Daha sonrasında zaten otomatik iş çözülüyor. İlk beşinci dakikasında yüzme öğrenen öğrencim de oluyor.
Hı hı.
Ya da işte ikinci, üçüncü dersinde öğrenen öğrencim de oluyor. Bu o anki dersin potansiyeline de bağlı olarak değişiyor.
Tam şuna gelecektim. Hocam ben ne zaman stil yüzmeye başlarım? Ben ne zaman kulaç atarım, ne zaman sırt yüzerim, ne zaman kelebek yüzerim? Bunların formülü var mıdır?
Tabii ki var. Yani çok çalışmak gerekiyor. Açıkçası ben geçmiş yıllarda bahsettiğim gibi profesyonel yüzücüydüm.
Hı hı.
Ee, sabah dörtte uyanırdım. Babam beni antrenmana götürdü. beş yedi sabah antrenman yapardım. Oradan çıkardım. Lise eğitimime devam ederdim. Okulum biterdi. Saat akşam dört altı antrenmana giderdim. İşte bunun ağırlık antrenmanları farklı, koşu antrenmanları farklı. Ee, çok zor bir süreç. Beslenmesi çok çok farklı.
Hı hı.
Ee, inanılmaz zor bir spor ve bireysel bir spor bahsettiğim gibi. Yani takım halinde sen antrenmana girmeden önce ve antrenmandan çıktıktan sonra ancak bir arada olabiliyorsun. Suyun içerisinde dinlenme sürelerin kısıtlı. Yani gözlüğümüzü alnımıza kaldırıp antrenörümüzle konuşacak vaktiniz dahi olmuyor antrenman sırasında.
E, günde yedi kilometre, on kilometre antrenmanlardan bahsediyorum. Zorlu bir süreç. E, o kıvama gelmek için çok uğraşmak gerekiyor. Ama bu bahsettiğim gibi profesyonel sporcular için.
Hı hı.
Ama ağaç yaşken eğilir. <laughs> Küçük yaştaki sporcular beş altı yaşında dahi kurbağa yüzmeyi, kelebek yüzmeyi öğrettiğim öğrencilerim oluyor.
Hı hı.
İlk önce suda durmaları gerekiyor tabii ki nefes çalışmalarıyla birlikte. Daha sonrasında teknik çalışmalar başlıyor.
Hı hı.
İlk dersten aslında teknik çalışmalar başlıyor. Doğru ayak vuruşları çok önemli. E, jimnastik eğitimi çok önemli. E, çünkü suyun içerisinde doğru ayak vuruşu dediğim şey point hareketiyle oluyor. Jimnastikte point ve flex hareketleri vardır bilirsiniz.
Hı hı.
Eğer ayağını sen flex tutuyorsan suyu aşağı yukarı ittireceğin bir pozisyon yok. Eğer point tutuyorsan ayağının üstüyle sen suyu aşağı yukarı yapıyorsun ve doğru şekilde ilerliyorsun.
Hı hı.
Aslında bu da serbest tekniğin bir öğrenimi olmuş oluyor. Veya çoğu çocuk bazen e, kurbağacı oluyor. Doğuştan ayakları serbest ayak vur dediğin zaman çocuk ayaklarını böyle vuruyor. Ama kurbağa yap dediğin anda hop hemen çat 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 kurbağa ayak vurabiliyor.
Hemen kavruyor.
Bu çocuğun potansiyeline göre de değişebiliyor tabii ki. Ama ilk dersten aslında biz teknik öğretmeye başlıyoruz. İlk önce serbest, kurbağa ve kelebek şeklinde ilerliyoruz.
Hı hı.
Kelebek biraz daha zorlayıcı bir teknik.
Bu spora, antrenmanlara ne kadar devam ettiğinle alakalı aşama aşama dört tane tekniği de siz devam ettiği süreçte gösteriyor oluyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Tamamen hap bir şekilde bunun hocam bana ilk günden kelebek öğret gibi bir durum söz konusu olmuyor.
Mümkün değil. <laughs> Değil tabii ki.
Ki mesela şu anda birçok dinleyicimiz kelebek yüzmek nedir diye muhtemelen girecektir.
Tabii tabii tabii. Çünkü hoşlarına gidiyor.
Çünkü evet.
Bir tatile, bir denize gidildiği zaman bir kelebek yüzme tekniği hoşlarına gidiyor. Ama şöyle de bir durum var.
Evet.
Yani yıllardır devam eden yetişkin sporcularım var. Fakat kelebek yüzmeyi tabii ki öğretiyorsun o sırada.
Hı hı.
Kelebeği yüzüyorlar ama bir yüzücü gibi asla hiçbir zaman yüzemiyorlar. Çünkü suda kayma farklı. O yüzücünün yapmış olduğu antrenman sayısı, antrenman saati, antrenman kilometresi onlar çok farklı.
Hı hı.
Ee, öğretiyorsunuz ama böyle dışarıdan baktığında gözle görülür bir fark oluyor.
Ama yine de denemeye devam etsinler, öğrenmeye devam etsinler.
Etsinler kesinlikle.
Sporun içinde olmak çok güzel bir şey.
<laughs>
Aynı zamanda buna da değineceğim. Siz geçmişte bir sporcusunuz hem de, e, hakkını vermiş bir sporcusunuz. Bahsettiğiniz şekilde sabah antrenmana gidip okuldan sonra çıkıp akşam da antrenmana giden bir sporcusunuz. Aynı zamanda da hem eğitmensiniz hem de bir annesiniz.
Doğrudur.
Şimdi sporcu çocukları olmasını isteyen bireyler, yetişkinler neler yapmalılar? Onlara nasıl bir tavsiyeniz var çocukların gelişimi için?
Hı hı. Evet, bahsettiğim gibi bizim ülkemizde eksik olan bir şey. Ee, ne yazık ki bilinçli aileler olmamız gerekiyor ki ben e, aynı zamanda beden eğitimi öğretmeniyim. Hafta sonu veli toplantım vardı. Küçük yaş gruplarında derslere giriyorum. Bütün velilere bahsettiğim şey küçük yaşta jimnastik, bale, yüzme dersleri alsınlar, kurslarına gitsinler.
Hı hı.
Daha sonrasında toplu branşlarla ilerlesin. Tabii ki çocuğun yeteneği doğrultusunda. İlkokulda daha çok e, neye yeteneği varsa beden eğitimi öğretmenleri bu konuda sizi göreve davet ediyorum. <laughs> Çocuklarımıza lütfen farklı branşlar tanıtalım derslerimizde ve neye yetenekleri olduğunu bir şekilde görelim ve bunları ailelere bildirelim.
Hı hı.
Ona göre çocuklar o şekilde ilerlesinler.
Hı hı.
E, ben şuna da çok inanıyorum. E, bir ortaokulda ders mesela e, teneffüs oluyor ve teneffüste direkt voleybol oynayan kızlar bir grup oluyor.
Hı hı.
Dışarıda kalan da öğrenciler oluyor. Dışarıda kalan öğrenciler voleybol oynamayı bilmeyen öğrenciler. Yani o gruba dahil olamıyorlar. Akran zorbalıklarına kadar giden bir durum oluyor bu.
Hı hı.
Çünkü beslenmesine dikkat etmiyor. E, fiziksel özellikleri ne yazık ki olumsuz oluyor.
Bir gruba dahil olma konusu sıkıntılı oluyor, özgüven gelişimi sıkıntılı oluyor ama spor yaptığı zaman bunlar çok çok farklı. Doğru alışkanlıklarla ilerliyorlar. Mutlaka hayatlarında spor olmalı.
Sporun hem disipline eden bir yanı var hem de aynı zamanda toplumda sivrilmeyi öne çıkartan bir yanı var.
Kesinlikle.
Ee, burada ailelerin kesinlikle sabırlı olması, çocuğunun ne istediğine dikkat etmesi ve onu aynı şekilde teşvik etmesi gerekiyor.
Doğrudur.
Ee, bugün bizler eğer sporcu olduysak kesinlikle ailelerimizin bize sağladığı olanaklar, bize <laughs> bize sunduğu destekler sayesinde.
Anne babasını seviyorum.
Burada Çağla Hocam çok önemli bir şey daha söyledi. Sevgili eğitmenlerimiz. Okulda hangi çocuğun neye yeteneği olduğunu ailesiyle yaptığı toplantılarda ya da çocuğun eğilimine göre onu yönlendirmesi gerekiyor. Böyle bir durumda ailelerin de sabırla çocuklarının yanında olması gerekiyor. Mesela yurt dışından bahsediyoruz sürekli. Yurt dışında çok fazla olanak var diye daha az insan, belki daha çok okul var. Belki bu yüzden oluyor ama herkesin bir spor e, altyapısı oluyor açıkçası.
Doğrudur.
Burada bizde Türkiye'de özel okul daha çok ön planda. İşte havuzları olsun, jimnastiği olsun, hem imkanları hem eğitimlerin daha fazla olmasıyla.
Tesis imkanları.
Bu yüzden gerekiyorsa, eğer okulda alamıyorsa bu desteği dışarıdan alması gerekiyor.
Doğrudur.
Şimdi özel okula gitmiyorum, dışarıdan eğitim almam gerekiyor. Mesela burada daha uygun bütçeli, işte jimnastik olsun, yüzme olsun, gidilebilecek kurslar var mı?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa genelde hepsi tekel ve özel gibi mi?
Tabii belediyelerimizin kursları var ve güzel de tesisler kurdular. Yüzme havuzları olsun, jimnastik salonları olsun. Aynı zamanda bunların takiplerini de güzel yapıyorlar. Milli eğitim müsabakalarına sokmak için uğraşan çok antrenör biliyorum.
Hı hı.
Tabii ki illa özel ders alacak, özel kurslara gidecek diye bir şey yok.
Hı hı.
Çocuğun yeteneği varsa ona göre tabii ki sonrasında yönlendirmek gerekebilir ama belediyelerin kursları oldukça başarılı diye düşünüyorum. Ama ilk tavsiyem mutlaka olması gereken bir şey yüzme birebir alınması gerekiyor.
Hı hı.
Gerek bir ay, gerek iki ay, gerek birkaç ders. Çocuk o güveni ve suya sevgisini geliştirdiği zaman sonrasında istediği grup derslerine devam edebilir ama ilk yüzmede birebir önemli.
Benim çok merak ettiğim bir şey var. Ben farklı bir bölümde okudum. Sporcuyum ama hiç fark etmez. Besyocuların yanından geçtiğinde şöyle bir havasından geçilemez bir durum oluyordu. Bunun nedeni nedir?
Ya şu anki okul müdürüm de aynı şeyi söylüyor. Bu uygulama bilimcilerin havası nedir ya? Bir beden eğitimi öğretmeninin bu rahatlığı, bu havası neyedir, kimedir diye. Yani şöyle açıklayabilirim. Spor yapan kişinin özgüveni yüksek oluyor. Çünkü inanılmaz deplasmanlara gidiyorsunuz.
Hı hı.
Ben dört, dördüncü sınıfa gidiyordum galiba. Dördüncü sınıfta gezmediğim şehir kalmamıştı. Deplasmanlara gidiyorsun, ailenden uzaktasın. Bir şekilde kendi işini kendin halletmen gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu yüzden bir başarın var, başarını alkışlayan var, başarını tebrik eden var, bir ödül var, madalyan var, kupan var. Ve bunun doğrultusunda ister istemez, kusura bakmayın ama <laughs> birazcık özgüvenimiz yüksek oluyor tabii ki. Bile isteye hiçbir besyocunun burnu havada dolaşacağını sanmıyorum. Sadece dediğim gibi öz, biraz daha özgüvenleri yüksek, rahat insanlar.
Hı hı.
Hı hı.
E, bu yüzden olabilir. Ama bir matematikçi, bir tıpçı <laughs> ya da ne bileyim daha akademik yönde ilerleyen birilerinin yanında tabii ki besyocu solda sıfır kalabilir. <laughs> Ama özgüvenimizin yüksekliğini asla şey yapamıyorum.
E, bu özgüven yüksekliği muhtemelen bir şeyleri çalışıp başarıp sonunda da hedefte bir, e, ödül oluşundan geliyordur.
Tabii ki, aynen öyle.
Çünkü mesela bir matematik, tıp dediğinde çok uzun süre bir okuma gerekiyor. E, sınavda başarılı dahi olsan artık mezun olduktan sonra muhtemelen o bizim kazandığımız aynen kupalar o zaman geliyor ona muhtemelen.
Kanıtlayabiliyor kendisini. Tabii ki.
O yüzden genç yaşta sporculuk disipline ettiği gibi aynı zamanda özgüveni de yükseltiyor.
Kesinlikle. Ve bu yüzden ne diyoruz? Aileler çocuklarımızı spora yönlendiriyoruz. <laughs>
Kesinlikle öyle. Ee, hem kendi gelişimi hem özgüvenin gelişimi hem de bedensel gelişimi için sporun hangi yaşta olursanız olun çocuklarınızı eğitmeniz için gerekli olduğunu düşünüyoruz.
Ve bir de doğru alışkanlıklar için de önemli.
Hı hı.
Çünkü çocuğun vakti kalmayacak. Yani çocuk bir şeylerle meşgul olduğu zaman arkadaşlarının onu abidik gubidik çağırdığı yerlere gidemeyecek ve abidik gubidik alışkanlıklar elde etmeyecek. İşte e, madde, değişik maddelerden uzak kalmış olacak. Hem sporuna zarar verdiğini düşünecek hem kendisine.
Hı hı. Sen yüzücüsün. Hani tek başına antrenman, daha doğrusu bir takımın var ama genelde derecelerin, kupaların, madalyaların tek başına kazandığın zaferler oluyor. Burada takım sporuyla bireysel spor ayrışıyor. Bunların ikisinin arasındaki bireysel olarak kişiye olan farkı nedir?
Bir voleybol branşıyla yüzme branşını düşünelim. Bir voleybolcu ve bir yüzücü olarak. <laughs> Şöyle benim kaç tane madalyam vardır herhalde, yüzün üstünde madalyam vardır. E, zamanında işte tek tek madalyalarım geliyor. Ben yüzücüyüm, bireysel sporcuyum. E, benim kız kardeşim voleybolcu. <laughs> O da sağlam bir voleybolcu bu arada. Ama ona yılda bir kere, yılda iki kere belki madalya geliyor ya da gelmiyor. Yani benim madalya sayım elliye ulaştığında o da aynı derecelerde başarılı bir voleybolcu olmasına rağmen onun madalyası beşte altıda kalıyor. Çünkü o bir takım sporu yapıyor, ben bireysel spor yapıyorum ama bu onun başarısı olduğunu mu gösteriyor? Hayır. E, bu başlarda böyleydi. Tabii ki sonrasında değişiyor işler. E, toplumda aidiyet duygusu çok önemli ve e, bir gruba dahil olma çok önemli.
Hı hı.
Bireysel sporda ben yüzücüydüm. Gruba dahil olmakta sıkıntı yaşamadım. Evet, okey. Ama bir voleybolcu olsaydım, bir basketbolcu olsaydım ben teneffüslerde arkadaşlarımla voleybol oynayabilseydim, bir basketbol oynayabilseydim, inanın bu özgüven iki katına çıkabilirdi.
Asıl sormak istediğim performans olarak. Şimdi bir takım sporunda birisi bir hata yaptığında o hatanın karşılığı sana da geliyor. Ama bireysel olarak senin o dereceye ulaşıp ulaşamaman tamamen seninle alakalı oluyor.
Evet, tabii ki.
Ş- Evet, psikolojik açıdan.
Psikolojik açıdan diyorsun.
Şimdi bir atlet mesela tek başına saatlerce koşuyor ya da kendi başına antrenmanlar yapıyor. Aynı zamanda bir yüzücü de tek başına kalıyor, tek başına antrenman yapıyor ve sonucu da yine kendi başına kazandığı zafer oluyor. Benim burada düşündüğüm bir şey var. Mesela bazı bireyler gerçekten bireysel spora daha yatkın oluyor. Çünkü başkasını tolere etmek ya da başkasıyla beraber uyum içinde çalışmak ona göre olmuyor.
Tabii.
Ama bazı bireyler gerçekten takım oyuncusu, yani asker diye tabir ettiğimiz oyunculardan oluyor. Bu yüzden mesela diyelim ki bir takımın içinde var olamayan, gerçekten bireysel çalışmaya daha önem veren birisinin Bireysel bir spora yönelmesinde ben sakınca görmüyorum.
Hı hı.
Kesinlikle performansıyla kişiliğinin, karakterinin uyum sağladığı bir sporla devam etmesini.
Hı hı.
Bu birazcık eleştirme olacak ama e, gördüğüm bir şey. Bazı beden eğitimi öğretmenleri topu çocuğun eline veriyor ve bahçeye salıyor. Şimdi bu alınan BESYO eğitiminin neresinde var tam olarak bunu <laughs> sormak istiyorum.
Doğrudur. <laughs> Eyvahlar olsun. <laughs> Hiçbir yerinde yok. Hiçbir e, BESYO'daki öğretmenlerimiz tabii ki asla bize böyle bir şey sunmadılar. Asla bizlere böyle bir şey öğretmediler. E, sadece o çocuklar serbest zaman yapmak istiyorlar. <laughs> Tabii ki sen dersinin içeriğini iş-, işleyeceksin. Konun voleybolsa voleybolunu, voleybolla ilgili eğitsel oyununu, öncesinde tabii ki ısınmalarını, stretchinglerini yaptıracaksın.
Hı hı.
Konunu anlatacaksın, konunla ilgili bir eğitsel oyun oynayacaksın ve tabii ki mutlaka son on dakika, on beş dakika o çocukları da serbest bırakacaksın.
Hı hı.
E, bunu bazı öğretmenlerimiz abartıyor olabilir, bütün ders serbest zaman veriyor olabilir. Ama ben asla katılmıyorum. E, son on on beş dakikaya katılıyorum ama. E, çünkü orada çocuklar, e, bireysel olarak takım kurmayı öğreniyorlar. Takım müsabakası yapıyorlar kendi aralarında küçük küçük. E, varsa bir yeteneği, bir ip atlıyor mesela. Aa, ip atlayabiliyormuş diyebiliyorsun. E, veliye ona göre geri dönüş yapabiliyorsun. Veya işte basketbol oynayan gruba dahil olmak istiyor. O sırada iletişim becerileri kuvvetleniyor gibi gibi. Yani bu son on on beş dakikaya ben çok önem veriyorum.
Hı hı.
E, inanılmaz da geliştirdiğini düşünüyorum çocukları. Ama öncesindeki <laughs> eğitimini de sağlam vermen gerekiyor tabii. BESYO'nun hiçbir yerinde yok yani bu serbest zaman olayı.
Hı hı.
Öğretmenlerimiz bizi oldukça eğitimli ve kapsamlı yetiştirdi.
Hı hı.
Biz de onları utandırmamaya çalışıyoruz. Buradan bütün Ege BESYO'ya selam olsun.
Bilinen bir yanlış olduğunu düşünüyorum. Ee, çocukların zamanını çalmak, işte spora gönderiyor, top oynamaya gönderiyor. Bu çocuğun ders çalışması lazım.
Hı.
Acilen spordan alalım çocuğu. Böyle bir şey var mıdır? Yani bana kalırsa çocukların daha disipline bir şekilde hayatına, evet çok yoruluyor çocuklar bu arada. Hem spor hem okul beraber devam etmek için.
Doğru.
Ama ya sadece spor ya sadece dersler gibi bir durum söz konusu mudur?
Valla bu örneği en güzel kardeşimin üstünden vermek <laughs> istiyorum. <laughs> Çünkü şöyle, benim kardeşim, e, çok iyi bir üniversitede okudu. E, kardeşimi hatırlıyorum ben. E, inanılmaz antrenman yapıyordu. Okulu inanılmaz yoğundu. Antrenmandan saat on birde geliyordu, yatıyordu, uyuyordu. Gece alarm kuruyordu. Saat bire kadar uykusunu alıp birde kalkıyordu. Dersini çalışıyordu. üçte tekrar yatıyordu. E, sabah tekrar altıda kalkıyordu ve benim kardeşim şu an çok iyi yerlerde. Onu çok seviyorum. <laughs>
<laughs> Çok benziyoruz bu arada değil mi?
Asla yapılabilecek en büyük hata, en büyük yanlış çocuğu spordan almak. Çünkü o çocuk zaten o günlere zor geldi. O branşı zor elde etti. İşte, e, dersinden, ödevlerinden düşük alırsan, işte sınavın kötü gelirse seni spordan alırız. Yani bu çocuğa yapılacak en büyük hata. E, onun yerine doğru bir gün programı, ders programı oluşturması gerekiyor ve çocuğa doğru eğitim vermesi gerekiyor. Yani çocuk zaten onun bilincinde olması gerekiyor.
Demesi lazım ki çocuğun ben spora gidiyorum, benim ders çalışmaya vaktim yok. En iyisi kendime doğru bir zaman programı yapayım ve ona göre ilerleyeyim. Okulunda ekstra bir etüt gibi bir şey olabilir ya da dediğim gibi farklı saatler, bir tık daha az uyuyup bir saat daha fazla çalışabilir. Bu ailenin çocuğa vermiş olduğu eğitim çocuğun da bilinçli olmasıyla kaynaklı. Ama asla ve asla derslerinden düşük notlar geldi, seni spordan alıyorum mümkünse olmasına.
Evet, burada yine ailelere çok büyük görev düşüyor. Çünkü eğer ben elime bir tablet, bir, e, telefon alıp hadi çocuğum sen çalış dersem, e, o çocuk o dersi çalışmayacak ve çok kısıtlı bir zamanı olan bir çocuğu belki beraber ders çalışmak, belki o ders çalışırken sen kitap okumak gibi bu şekilde çocuğu disipline etmek için ona destek olmak gerekiyor. Evet, bir çocuğum sporcu olsun, ben gideyim müsabakasını izleyeyim, onunla övüneyim. Hepimiz çok isteriz ama sadece çocukta iş bitmiyor.
Kesinlikle öyle.
Burada aileler, onu yetiştiren bireyler, eğitmenler kesinlikle çok büyük etken.
Biz Eskişehir, biz Eskişehir gibi bir yerde yaşıyorduk ve ben Eskişehir'de yüzme hayatıma başladım.
Buna dikkat etmek lazım.
Babam benim askerdi. E, saat altıda antrenmanım oluyordu. Saat sekizde antrenmanım bitiyordu. Babam askeri üniformalarıyla beni antrenmandan almaya geliyordu. Bizim eve varışımız saat dokuz oluyordu. Dize kadar kar bu arada.
Hı hı.
Ve ben yüzme sporuyla uğraşıyorum. Kardeşim voleybolcu, onu voleyboldan alıyoruz. Biz akşam saat dokuzda eve girerdik. Saat dokuzda bütün aile toplanıp yemek yerdik. Kimse demezdi ki işte acıktık, erken yiyelim, geç yiyelim, ıvır zıvır. Herkes saat dokuzda yemeğe otururdu, yemek yenirdi. Yani burada ailenin emeği çok çok fazla. Ee, altın bilezik verdiler. <laughs> Aileme teşekkür ediyorum.
<laughs> Efendim ben Deniz Seden. Bugün Çağla Balatlı ile beraberdik. Kendisi bize yüzme, beden eğitimi, çocuk gelişimi hakkında birbirinden değerli bilgiler verdi.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz Çağla.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Biz de keyif aldık. O zaman görüşmek üzere diyoruz.
Görüşürüz efendim.